Merhaba millet, şu an Videom sessiz karşınızda Kural var. Bugün sizlerle geçenki haftanın çektiği geçenki hafta Dota 2 Fresh Ripper <laughs> çekilişini açıklamak üzere bu videoyu çekiyorum ve hemen başlayıp kısaca bitirmek istiyorum şahsen. Yapacağım çekilişin ismi ne olsun? Fresh Ripper olsun. Yapacak şey işte bu. Şurada Mert olması gerekiyor. Evet. Seçilecek asıl tarihli sayısı 1 falan. Çekiliş yap dedim. Ve asıl tarihliler Can. Evet. Can, bu hediyeyi direkt sana bu videodan sonra hemen gönderiyorum. Öncelikle tabii senden bir iletişime geçmem gerekiyor. Senin olduğuna dair. Hayırlı olsun. Umarım iyi Pudge oynayışlarında kullanırsın. Görüşmek üzere.